Merhaba arkadaşlar, bu kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalımızda sizlerle beraber kum boyaması yapacağız. Kanalıma abone olup beğenmeyi ve videolarımı takip etmeyi unutmayın. Hemen ayaklarından başlayalım balığımızın. Evet, mavi. Şöyle de mavi yapalım. Şimdi ise kuyruğunda sıra. Evet, bakın. Şu an böyle oldu. Devam ediyoruz. Şimdi ise şurasında. Şimdi ise diğer yavru balıklarımıza geçelim. Kafası. İlginç. Hiç pembeyi açmamışız. Bu balığın komple pembe yapacağım arkadaşlar. Yoksa boyalar yetmeyecek gibi. Bu balığın her yerine pembe kum boyamasından döküyorum.
Evet. Geriye kaldı iki tane balığımız. Aa, bir tane kalmış. Ne çabuk bitti ya. Hemen onu da açalım. Elimizde sarı var. Bu balığı da komple sarı yapabilirim de. Yok, renkli yapacağım. Boya yeter. Şurasını da sarı yapayım. Kuyruğunu başka renk dökeceğim. Ya da sarı yapmayayım, vazgeçtim. Mor yapayım. Sarı mor çok güzel oluyorlar. Tek kaldı kuyruğu. Şu son mavi boyamızı da kuyruğunu ekleyelim. Aa, tabii bunun burası açıktı. Heh. Kum boyamamız bitti arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Evet, kum boyamızı bitirebildik. Balığımızın burası kırmızı, mavi, siyah, burası renkli, gökkuşağı gibi bir kum boyaması yaptık arkadaşlar. Bu kral balık, bu da kralın askerleri diyelim. Bunlar da baloncukla işte nefes alma şeyi. Kum boyamamız bitti arkadaşlar. Daha böyle bir videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın.